Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda beyaz kremalı yaş pasta yapıyoruz. Öncelikle hamurumuzun pandispanya kekini yapacağız. Önce altı yumurta beyazını kullanıyoruz. Beyazımıza tatlı kaşığın ucuyla tuz ekliyoruz. Mikserimizde hızlı devirde bembeyaz olana kadar çırpacağız. Şimdi beyaz yumurtalarımızı akını, yani yumurtalarımızın akını ters çevireceğiz ve dökülmeyecek şekilde bembeyaz olana kadar mikserle çırpacağız. Bakın dökülmüyor. Bunu bir kenara bırakıyoruz. Şimdi bir buçuk su bardağı şekerimizle altı tane yumurtamızın sarısını çırpacağız. Bardağımız normal klasik bardak iki yüz milimlik. Şimdi onu da şeker eriyene kadar hızlı bir ayarda böyle bembeyaz olana kadar yaparsak daha güzel olacak. Bembeyaz oldu. Şimdi yarım bardak ılık su ilave ediyoruz. Kısa devirde de hemen çok kısa bir şekilde çırpacağız. Kapatıyoruz. Şimdi bir buçuk bardak un, yarım bardak nişasta. Eleyerek yaparsak arkadaşlar daha güzel kabarıyor. Bunun da püf noktası bu. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Mikseri çok kısık ayarda.
Yeterli. Şimdi spatula ile devam ediyoruz arkadaşlar. Kenarlarını topar. Yumurtanın beyazlarını çırptığımız kar gibi beyaz olanı yavaş yavaş aşağıdan yukarıya doğru köpükleri söndürmeden. Şimdi bakın arkadaşlar, yumurtanın beyazını, kar beyazını yavaş yavaş yedirdim. Nasıl o kadar kabardı ki sanki kabartma tozu daha ilave etmiş gibi. Çok güzel oldu. Şimdi bunu son kez daha karıştırıyorum. Aşağıdan yukarıya doğru. Fırınınızı bu şimdi şu anda yüz altmış dereceye açabilirsiniz. Kek kabımızla koyana kadar fırınımızda ısınsın. Pandispanyamız hazır. iki üç defa şöyle vuruyoruz, havasını alacağız. Fırınımızın altına da şöyle ısıya dayanıklı kaseniz varsa yarım suyunu koyup altına koyun bunu. Bu ısındıkça pandispanyanız daha da yumuşak, daha da esnek olacak. Fırından çıkardım şimdi arkadaşlar. Soğuyana kadar telin üzerine çevirdim. Soğuyana kadar bekledi. Şu anda kaldırıyorum kekimizi. Rahat bir şekilde çıktı. Şimdi bunu üçe bölüp kremasını yapıp hazırlayacağız.
Herkese merhaba. Ee, şimdi Meral Sultan bir pandispanya yaptı. O anlattı nasıl olacağını. Ben de içine bir pastacı kreması yapacağım. Pastacı kreması için öncelikle e, dört yüz seksen mililitre sütü ocakta ısıtmayla başlıyorum. E, süt ocakta ısınırken, yani sadece ısıtacağız. Hafif kenarlarından e, ısındığını anladığımızda, baloncuklar olduğunda alacağız. Süt orada ısınırken biz dört yumurtaya yüz otuz gram şekeri koyup rengi açılana kadar çırpacağız. Ee, biraz rengi açılana kadar e, çırptım şeker ve yumurtayı. Sonrasında kırk gram nişasta ilave ediyorum.
Nişastayı da karışacak kadar çırpıyorum. Hatta önden şöyle kaşıkla birazcık e, müdahale ediyorum ki çırparken e, uçmasın diye. Çünkü nişasta çok hafif bir malzeme. Nişasta da e, karıştı. Bundan sonraki süreçte hafif ısınan sütü e, sicim gibi e, az miktarda yumurtalar pişmesin diye bu karışıma ekleyeceğim. Son e, sütü de karıştırdım. Bundan sonraki aşamada tekrar tencereye alıp ocağın altını yakacağım. Kıvam alana kadar kremayı pişireceğim. Ama ben süzgeçten geçiriyorum. Çünkü yumurta sarısı e, mutlaka içinde e, kalıyor. Topul topul oluyor. Ben onu istemiyorum. Pürüzsüz bir kremam olsun istiyorum. Dolayısıyla süzgeçten geçirip sonrasında pişirmeye başlıyorum. Artık tencereye aldım. Süzgeçten geçirdikten sonra kıvam alana kadar orta ateşte e, karıştırıyorum. Kaynamaya başlayacak. Son halinde yine gösteriyor olacağım. Gördüğünüz gibi artık kıvam aldı. Böyle yaklaşık bir otuz saniye daha tutacağım ve cam kaseye alacağım soğuması için. Cam kaseye alıyorum. Şu bir dakika ben e, kaşığımla karıştırıyorum. İlk sıcağını alıyorum. Hatta balkona çıkıp da yapabilirsiniz bunu soğuk bir yerde. Sonra üzerine streç film çekeceğim. Kremaya değdirerek ama dışına değil. Kremaya değdirerek, değdirerek streç filmle kaplayacağım. Evet, ben birazcık soğuttum balkonda kaşıkla karıştırarak. Üzeri kabuk tutmasın diye streç filmle kaplıyorum. Ve bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Yani her tarafı soğuyacak. Altına elinizi değdiğinizde buz gibi olması lazım. Evet, e, krema soğudu. Oda ısısında beklettiğim iki yemek kaşığı elli gram tereyağıyla çırpacağım. Krema haline gelene kadar.
Evet, gördüğünüz gibi bir krema halini aldı. Ee, şimdi pandispanyanın arasına iki katına da bunu süreceğiz. En üstüne de ganaj yapacağız. Ee, şimdi e, ganajını yapacağız. Yani pastanın en üstüne süslemesini yapacağız. iki yüz milim e, kremaya iki yüz kırk gram bitter çikolata koyacağım. Önce kremayı tencereye alacağım. Krema kenarlarından böyle, e, köpürmeye başladığı anda altını kapatıyorum ve çikolataları ekliyorum. Çikolataları ekleyip içinde eriteceğim. Şu an ocağım kapalı artık. Evet, gördüğünüz gibi karıştı. E, soğumasını bekleyip pastanın üzerine ganajını koyacağız.
Şimdi pandispanya hamurumuzu üçe ayırdık. Şöyle. Şimdi kremamızı sürüyoruz. Kapat. Tamam. Ganajımızı soğuttuk. Oda sıcaklığına getirdik. Sonra bir tur çırptık. Şimdi kekimizin üzerine sürüyoruz. Şimdi kremamızı her tarafına sürdük. Süslendirme yapıyoruz. İster fındık, ister ceviz. Tercihinizi size bırakıyorum.
Bu kadar. İsterseniz iç dokusunu da göstereyim size. Ama sizin tercihiniz, dinlendirin. Bir günde dinlendirin, iki günde, size bağlı o. Çünkü dinlendikçe daha güzel oluyor. Şimdi içinin dokusuna bakalım. Çok harika bir pastamız oldu. Bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel. Afiyet olsun.